Sen kendini kanepede bulursun, telefon elindedir ama zihnin e, tamamen boşalmıştır. Kendine soruyorsun, ben bugün ne yaptım diye.
Ah ah, evet o soru.
Cevap hem her şey hem de hiçbir şey gibi. Çocuklar doydu, ev bir şekilde ayakta, çamaşırlar tamam ama sen, sen bu denklemin neresindeydin?
O kadar tanıdık bir his ki bu.
Kişiselgelişim yeni bir hobi falan değil, bazen sadece kendin için beş dakika bulmak bile imkansız bir lüks gibi geliyor.
Ama ya bu bir zaman meselesi değil de bir şey, yöntem meselesi ise. Senin için hazırladığımız bu sohbette tam da bu konuya odaklanacağız. Elimizdeki kaynak James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabı. Bize tam olarak şunu söylüyor. Kendini geliştirmek için hayatını durdurup saatlerce boşluk yaratman gerekmiyor.
Hı hı.
Başarının sırrı o yoğunluğun içine gizlenmiş ufacık anlarda ve e, atomik adımlarda yatıyor.
Aynen öyle. Amacımız da bu kitaptaki o parlak fikirleri alıp bir anne olarak, bir ev hanımı olarak senin günlük hayatının gerçeklerine, o koşturmacanın tam ortasına nasıl yerleştirebileceğimizi konuşmak.
Evet.
Kısacası ev işleri ve çocuk bakımı okyanusunda boğulmadan kendine yatırım yapmanın somut ve uygulanabilir yollarını birlikte keşfedeceğiz.
Harika. O zaman başlayalım. Kitabın en temel fikri ilk başta insana neredeyse komik gelecek kadar basit. Her gün sadece yüzde bir daha iyi olmak.
Evet, ilk okuduğumda ben de sadece yüzde bir mi? Ne fark eder ki diye düşündüm. Ama yazarın anlattığı İngiliz bisiklet takımının hikayesi bu fikrin ne kadar e, devrimsel olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle.
Düşünsene, bu takım neredeyse yüz yıldır ortalama bir performans sergiliyor. Hatta o kadar kötüler ki
Evet evet o kısmı biliyorum.
Avrupa'nın en büyük bisiklet üreticilerinden biri, İngilizler bizim bisikletlerimizi kullanırsa markamız lekelenir diye takıma bisiklet satmayı reddediyor.
İnanılmaz bir durum. Ta ki Dave Brailsford adında bir adam takımın başına geçene kadar. Brailsford'un bir felsefesi var. Marjinal faydaların bir araya toplanması.
Yani, yani bisikletle ilgili akla gelebilecek her şeyi en küçük parçalarına ayırıp her bir parçayı sadece yüzde bir oranında iyileştirmek.
Ne demek bu? Büyük bir zafer aramıyor, her yerde ufacık kazançlar arıyor.
Ve o ufacık kazançlar gerçekten akıl almaz detaylarda gizli. Mesela bisiklet selesini biraz daha konforlu yapıyorlar.
Evet.
Lastiklere daha iyi tutuş için alkol sürüyorlar. Sporcular hastalanmasın diye onlara el yıkamanın en doğru yolunu öğretmesi için bir cerrah tutuyorlar.
En inanılmazı da o değil mi?
Hatta takım kamyonun içini beyaza boyuyorlar ki bisikletin performansını etkileyebilecek en küçük toz zerresini bile fark edebilsinler.
İşte bu prensip zamanı kısıtlı bir anne için bir hazine değerinde.
Bir saat kitap okuyacak vaktim yok diye düşünmek yerine, hedefi günde sadece bir sayfa okumak olarak belirlemek, işte o yüzde birlik iyileşmedir.
Ya da her gün çocuk uyurken sadece beş dakikalık bir esneme hareketi yapmak.
Tam olarak bu. Mesele mükemmel olmak değil, her gün bir önceki günden bir iğne ucu kadar daha iyi olmaktır. Bileşik etki sayesinde bu küçük adımlar zamanla devasa sonuçlar doğuruyor.
Bu beni kitaptaki bambu ağacı örneğine götürüyor. Çok etkileyiciydi o.
Evet, harika bir metafor.
Bambu ekildikten sonraki ilk beş yıl boyunca toprak altında neredeyse hiç görünmüyor. Sadece geniş bir kök sistemi kuruyor. Sabırla bekliyorsun ve hiçbir şey olmuyor gibi.
Hı hı.
O kökler yeterince güçlendiğinde ağaç sadece altı hafta içinde yirmi yedi metreye kadar uzayabiliyor.
Vay canına.
Sanırım en zor kısım o beş yıl boyunca toprağın altında bir şeylerin olduğuna inanmaya devam etmek.
Kesinlikle. Ve bu da bizi çoğumuzun pes ettiği o kritik noktaya getiriyor. Kitabın Hayal Kırıklığı Vadisi adını verdiği o tehlikeli bölgeye.
O grafiği ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Zihnimde canlandırabiliyorum. Bir yanda sonuçlar, diğer yanda zaman. Biz çabamızın karşılığını böyle düz bir çizgi halinde anında almayı bekliyoruz.
Evet, beklentimiz o yönde.
Ama gerçekte olan eğri öyle değil. Başlangıçta neredeyse dümdüz ilerliyor. Hiçbir şey olmuyor gibi görünüyor.
Evet.
İşte o düzlük, insanın bütün hevesini kıran o an, o vadi. Yeni yıl kararlarımızın çoğunun öldüğü yer orası sanırım.
Tam olarak öyle. Sağlıklı beslenmeye başlıyorsun ama bir hafta sonra tartıda fark görmeyince boşuna uğraşıyorum diyorsun.
Hı hı.
Veya bir dil uygulamasıyla her gün beş dakika çalışıyorsun ama bir ay sonra hala akıcı konuşamayınca hayal kırıklığına uğruyorsun. Oysa o vadede aslında bir şeyler oluyor. Tıpkı bambunun kökleri gibi temeli atıyorsun.
Evet.
Kitaptaki taş ustası analojisi de bunu çok güzel anlatıyor.
Evet, o çok güçlü bir metafor. Usta dev bir kayaya belki yüz kez çekiçle vuruyor ve kayada en ufak bir çatlak bile olmuyor.
Aynen.
Ama yüz birinci vuruşta kaya ortadan ikiye ayrılıyor. Şimdi kayayı kıran o son vuruş mu?
Hayır.
Ondan önceki yüz vuruşun birikmiş gücü.
İşte bizim o küçük, sonuçsuz gibi görünen çabalarımız da aslında boşa gitmiyor. Sadece birikiyor.
İşte tam da bu yüzden kitap, hedefler yerine sistemlere odaklanmayı öneriyor. Bu çok önemli bir ayrım.
Evet, bu farkı anlamak lazım. Alışkanlıklarına dönebilirsin. Ama her öğünde tabağıma sebze eklemek bir sistemdir. Sürekliliği vardır.
Yani bir anne olarak evi pırıl pırıl yapmak gibi ezici bir hedef yerine, her akşam yatmadan önce sadece mutfak tezgahını toplamak gibi bir sisteme odaklanmak.
Aynen öyle. Süreci çok daha yönetilebilir ve tatmin edici kılar. Sonuca değil, sürece aşık olmalısın.
Sistemlere odaklanmak kulağa harika geliyor ama dürüst olalım, yorgun bir günün sonunda yeni bir sistem kurmak bile gözümde büyüyebilir.
Kitap bu işi en başından o ilk adımı atmayı nasıl kolaylaştırıyor? İşte burada o meşhur dört yasa devreye giriyor sanırım.
Aynen. Kitap, alışkanlık oluşturma bilimini dört basit adıma indirgiyor. Onu görünür kıl, cazip kıl, kolaylaştır ve tatmin edici kıl. Her birini senin günlük hayatına nasıl uyarlayabileceğimizi konuşalım. İlkiyle başlayalım. Görünür kıl.
Gözden ırak olan gönülden de ırak olur sözünün tam karşılığı bu sanırım. Hayatımın özeti gibi.
Hepimizin biraz.
Dolabın arkasında unuttuğum o sağlıklı atıştırmalıklar, komodinin üzerinde okunmayı bekleyen ama bir şekilde görünmez olan o kitap. Yazarın elma örneği de tam olarak buydu, değil mi?
Evet, çok basit ama etkili bir örnek. Elmaları buzdolabının sebzeliğinde unuttuğu için sürekli çürüyorlarmış. Sonra tek bir değişiklik yapıyor. Elmaları alıp mutfak tezgahının ortasında herkesin görebileceği bir kaseye koyuyor.
Ve birden elma yemeye başlıyor.
Sihir gibi, sırf sürekli gözünün önünde oldukları için. Çevremiz davranışlarımızı şekillendiren görünmez bir el gibidir. Bu eli kendi lehimize kullanabiliriz.
Peki bunu bir annenin hayatına nasıl uyarlarız? Mesela daha fazla kitap okumak istiyorum diyelim. Kitabı yastığımın üzerine koysam işe yarar mı?
Kesinlikle. Yatağa girdiğinde onu görmezden gelmek imkansız olur. Ya da sabahları vitaminlerini almayı unutuyorsan.
Evet, sürekli unutuyorum.
Onları banyoda dolabın içinde değil, diş fırçanın hemen yanına koy. Çocuklara abur cubur hazırlarken onların tabağının yanına kendin içinde bir avuç badem koy.
Aa evet, bu mantıklı.
O an aklına gelmese bile gözünün önünde olması eylemi tetikler. Hatta ev işleri için bile geçerli. Sabah evi havalandırmayı alışkanlık haline getirmek istiyorsan, bir gece önceden pencerenin önündeki saksıyı kenara çek. O boşluk sana sabah ne yapman gerektiğini hatırlatan bir işaret olur.
Harika fikirler. Gelelim ikinci yasaya, cazip kıl. Bu benim favorim çünkü biraz hile yapmak gibi hissettiriyor. Yapmamız gereken sıkıcı bir şeyi yapmak istediğimiz eğlenceli bir şeyle birleştirmek.
Buna cazibe paketlemesi deniyor. Beynimizin dopamin salgısını lehimize kullanıyoruz. Kitaptaki mühendislik öğrencisi Ronan Byrne'ün hikayesi inanılmaz. Netflix izlemeyi çok seviyor ama egzersiz yapmaktan nefret ediyor.
Çoğumuz gibi.
O da ne yapıyor? Birkaç kabloyla kondisyon bisikletini dizüstü bilgisayarına bağlıyor. Yazdığı kod sayesinde sadece pedal çevirdiği sürece dizi oynuyor. Durduğu an Netflix'te duruyor.
Dahiyane ne?
Egzersizi en sevdiği aktiviteye açılan bir kapı haline getiriyor.
Bu müthiş bir fikir. Bunu kendi hayatıma uyarlasam, mesela en sevdiğim podcast'i sadece ütü yaparken dinlesem veya uzun zamandır konuşmadığım arkadaşımı sadece bulaşıkları yıkarken arasam.
Harika bir örnek.
Bu o sıkıcı işleri dört gözle beklememi bile sağlayabilir.
Tam olarak bu.
Evi toplarken en sevdiğin enerjik müzik listesini açmak bile bir cazibe paketlemesidir ve bu yasanın bir boyutu daha var: sosyal çevre.
Hmm.
Arzuladığımız davranışın normal kabul edildiği bir grubun parçası olmak, o davranışı inanılmaz derecede cazip hale getirir. Çünkü en temel içgüdülerimizden biri ait olmaktır.
Ama böyle bir grup bulmak özellikle küçük çocuğu olan biri için ekstra bir iş gibi gelebilir.
Haklısın ama bu bir derneğe üye olmak gibi büyük bir şey olmak zorunda değil. Senin gibi yeni bir dil öğrenmeye çalışan bir arkadaşınla kurduğun bir WhatsApp grubu bile olabilir.
Aa evet, bu yapılabilir.
Her gün birbirinize öğrendiğiniz beş yeni kelimeyi yazmak sizi motive eder. Veya yakındaki bir parkta her sabah yürüyüş yapan iki üç annenin arasına katılmak. Etrafındaki herkesin bunu yaptığını görmek, demek ki bu mümkünmüş hissini verir ve davranışın normalleştirir.
Bu çok daha ulaşılabilir geliyor. Ve geldik üçüncü yasaya, bence en önemlisi bu. Kolaylaştır. Çünkü motivasyon gelip geçici ama e, tembellik kalıcıdır.
<laughs> İnsan doğası en az çaba yasasına göre hareket eder. Bir alışkanlık ne kadar az enerji gerektiriyorsa, onu yapma olasılığımız o kadar artar. Kitabın bu bölümdeki en devrimsel fikri de iki dakika kuralı. Kural çok basit. Yeni bir alışkanlığa başlarken iki dakikadan daha kısa sürmeli.
Bu kural benim için gerçekten bir can simidi oldu çünkü yoga yapmak hedefi özellikle yorgun bir günde bir dağ gibi görünebilir.
Evet, gözünde büyür.
Ama hedef yoga matını sermek olduğunda bu sadece otuz saniye sürer. Her gün bir saat oku yerine sadece bir sayfa oku.
Aynen. Günlük yaz yerine bugün minnettar olduğum tek bir şeyi yaz.
Evet.
Çünkü bir alışkanlığı otomatikleştirmeden önce onu standart hale getirmelisiniz. Başlamak, eylemin kendisinden daha zordur. Twyla Tharp adında ünlü bir koreografın hikayesi var. Başarılı kariyerini her sabahki bir ritüele bağlıyor.
Hı hı.
Ama ritüel spor salonunda yaptığı zorlu antrenman değil. Ritüel, spor kıyafetlerini giyip evinin önünden bir taksiye binmek.
Sadece taksiye binmek mi?
Evet, şoföre gideceği yeri söylediği an en zor kısmı, yani başlama eylemini atlatmış oluyor. Geri kalanı zaten kendiliğinden geliyor.
Peki ya o iki dakika bile çok uzun geliyorsa? Bazen çocuğu uyutmaya çalışırken geçen iki saatin sonunda o yoga matını sermek bile bir Everest dağı gibi görünebiliyor. Kitap bu en düşük motivasyon anları için ne diyor?
Bu çok yerinde bir soru. İşte burada çevreyi hazırlama devreye giriyor. Eğer amacın yarın sabah yoga matını sermekse, bu akşamdan matı salonun ortasına serili halde bırak.
Anladım.
Amacın daha sağlıklı bir kahvaltı yapmaksa, yulafı, kaseyi ve kaşığı akşamdan tezgaha koy. Sürtünmeyi o kadar azaltmalısın ki yapmamak, yapmaktan daha zor gelsin.
O en düşük motivasyon anında bile önündeki tek engel sadece başlamak olsun, hazırlık yapmak değil.
Yani senin için o taksiye binme anı ne olabilir? Belki de sadece spor ayakkabılarını kapının yanına koymaktır.
Tam olarak.
Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Ve son yasa, tatmin edici kıl. Sanırım bu da beynimizin çalışma şekliyle ilgili. Beynimiz anlık hazları seviyor. Bugün sağlıklı bir salata yemenin ödülü aylar sonra gelecek ama bir paket cips açmanın ödülü anında geliyor.
Kesinlikle. Bir davranış anında tatmin edici ise beynimiz onu tekrarlamak için bir neden bulur. İyi alışkanlıkların sorunu ödülün gecikmeli gelmesi. İşte bu yüzden sürece küçük, anlık tatminler eklemeliyiz. İlerlemenin görsel bir kanıtını yaratmak burada çok işe yarıyor.
Kitaptaki ataş tekniği buna harika bir örnek. Genç bir borsacı her gün masasına iki tane boş kavanoz koyuyor. Birinin içine yüz yirmi tane ataş dolduruyor.
Evet.
Hedefi günde yüz yirmi satış görüşmesi yapmak, her görüşmeden sonra dolu kavanozdan bir ataş alıp boş kavanoza atıyor.
O küçük fiziksel hareket.
İlerlediğini anında gösteren somut ve tatmin edici bir kanıt.
Bir anne bunu kendi hayatına çok kolay uyarlayabilir. Mesela her gün on beş dakika kesintisiz kitap okuduğunda takvime büyük, renkli bir çarpı at. Birkaç gün sonra o çarpılardan oluşan zinciri görmek bile başlı başına bir ödüldür ve motivasyon kaynağı olur. O zinciri kırmak istemezsin.
Zinciri kırma tekniği, evet.
Veya haftada üç kez yürüyüş yapma hedefini başardığında kendine küçük bir ödül ver. Sevdiğin bir kahve, yarım saatlik kesintisiz bir banyo. Ödülün anında olması ve alışkanlıkla çelişmemesi önemli.
Hatta kitapta hiçbir şey yapmamayı bile tatmin edici hale getirmekten bahsediyor. Bu çok ilginçti.
Evet, o da güçlü bir teknik. Böylece kaçındığın kötü alışkanlığın anlık faydasını, birikiminin arttığını görerek somut bir şekilde yaşamış olursun. Gördüğün gibi atomik alışkanlıklar, kendin için bir şeyler yapmak adına devasa boş zamanlar yaratman gerektiğini söylemiyor.
Hı hı.
Aksine mevcut hayatının, o yoğun temponun içine gizlenmiş dakikaları ve küçük fırsatları nasıl birer kaldıraç gibi kullanacağını gösteriyor.
Evet, yüzde birlik adımlar, çevreyi yeniden tasarlamak, iki dakikalık başlangıçlar ve süreci anında tatmin edici kılmak. Bunların hepsi en yoğun günlerde bile uygulanabilir stratejiler. Ama sanırım kitabın en vurucu fikri en sonda geliyor, alışkanlıkların kimliğimizle olan o derin bağı.
Kesinlikle. Kitabın en temel mesajı belki de bu. Alışkanlıklar sonuç almakla ilgili değildir, kimliğimizi dönüştürmekle ilgilidir. Attığın her küçük eylem, olmak istediğin kişi olduğuna dair bir oy kullanmak gibidir.
Bir oy kullanmak.
Bir sayfa kitap okuduğunda ben okuyan biriyim kimliğine bir oy verirsin.
Çocuğuna sabırla yaklaştığında ben sakin bir anneyim kimliğine oy verirsin.
Vay.
Bir tarif denediğinde ben yaratıcı biriyim kimliğine oy verirsin.
Bu oy kullanma metaforu o kadar güçlü ki. Anneliğin ve ev sorumluluklarının o yoğun temposu içinde bazen kim olduğunu unuttuğunu hissediyorsun ya.
Evet.
Sanki sadece bir roller toplamışsın gibi. Bu küçük oylar, o kimliği her gün yavaş yavaş ama en önemlisi kendi ellerinle yeniden inşa etmenin en nazik ve en güçlü yolu.
Aynen öyle.
Mükemmel olmak zorunda değilsin. Sadece bir oy daha kullanman yeterli.
Bu yüzden bu sohbetin sonunda sana bir soru bırakalım. Olmak istediğin kişi için kimliğine bir oy vermek adına bugün atabileceğin iki dakikadan daha kısa süren o tek atomik adım ne olabilir?